Dün akşam kardeşim Ayşe Özdoğan'ın hastaneye yatışı ve tedaviyi reddettiğine dair Yeni Şafak ve benzeri yayın gruplarında yanlış haber geçmiştir. Bugünkü telefon görüşmemizde çarşamba sabahı kendisine Anayasa Mahkemesi'nin verdiği karar tebliğ edilmeden, hiçbir açıklama yapılmadan, yanına kıyafet hazırlaması bile söylenmeden, üstündeki kıyafetlerle apar topar hastaneye götürülmüş ve burada kendisinde yok denilen nüksün arttığı ve uygulanacak olan tedavinin tespiti için hastanede konseyin toplanacağı, konsey kararına göre tedavinin belirleneceği, bu süreçte de hastanede kendisine hiçbir tıbbi müdahale yapılmayacağı belirtilmiştir. Ayşe Özdoğan tek başına hayatını devam ettiremediği için mahkum koğuşunda bu süreçte hastanede yatmayı kabul etmemiştir. Fakat tedaviyi reddettiğine dair haberler yalandır. İstanbul Adli Tıp Kurumu'nun ve Anayasa Mahkemesi'nin Ayşe Özdoğan'ın hayatını daha fazla tehlikeye atmadan acilen en doğru kararı vermesini rica ediyoruz.